Tabii tabii basın.
İlknur, beni kurtardığın için teşekkür ediyorum.
Son günlerde yaşanan asayiş olayları ile ilgili Sayın Kaymakamım düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Şöyle e, şöyle vatandaşın tedirgin olacağı bir durum e, yok.
Vatandaş te- tedirgin. Buyurun.
Sayın Valimizle beraber pazartesi günü bir toplantı yaptık. Bu toplantıda e, gerekli e, alınması gereken önlemler e, konusunda e, bir çaba içerisindeyiz. E, burada e, şüphesiz ki e, gerek faillerin yakalanması, gerekse bu tür olayların tekerrür etmemesi için devlet elinden geleni yapacaktır. E, Sayın Valimizin e, talimatları e, önderliğinde biz de gerekli tedbirleri e, şüphesiz ki e, alacağız. O yönden vatandaşlarımızın tedirgin olmasını gerektirecek bir husus yok yani. Evet.
Covid'e ilişkin bir yine değer verme verebilecek misiniz?
Çok fazla değişiklik e, he,
En son bugün bir mağazada bir
Giyim mağazasında.
yok. Evet. E, şöyle e, burada e, Türkiye'nin seyri gibi, yani e, Türkiye'deki seyir neyse Ereğli'deki seyir de aşağı yukarı e, aynı şekilde. Hastanemizde yatan e, sayısı az. E, ancak bir yoğun bakımdaki hastanemiz, e, hastamız dün itibariyle entübe oldu. Yani e, dolayısıyla iki tane yoğun bakımda e, hastamız e, var. E, diğer e, günlük sekiz on vakamız e, halen gelmeye e, devam ediyor. E, İnşallah e, bu bayramın ve fındığın etkilerinin yavaş yavaş azalacağını ben e, düşünüyorum. Ama e, tüm önlemlerimize rağmen, tedbirlerimize rağmen e, vatandaşımız ne yazık ki hala daha kurallara uymamakta direniyor. Yani ben e, buna üzülüyorum. Ceza ise ceza yazıyoruz biz ama herkes kendisini korusun bu saatten sonra, bunu e, diyorum. Özellikle düğünler, mevlüt ve diğer e, programlarda bakın dün e, dün bazı iller e, e, kısıtlama kapsamına alındı. Eğer biz bunlara dikkat etmezsek bir süre sonra da Zonguldak'ta bu kısıtlamalar içerisine alınabilir.
on dört il.
Bunlar vaka sayısının artışından dolayı alındı. Öyle değil mi? Neden alındı? Dolayısıyla burada ben her zaman şunu söylüyorum. Bir kişinin, iki kişinin yaptığı hata yüzünden tüm Ereğli'nin, tüm Zonguldak'ın kısıtlama içerisine girmesini ben doğru bulmuyorum. Yanınızda bir komşunuz, yanınızdaki bir arkadaşınız maskeyi takmıyorsa bunu uyarmak görevimiz var bizim. E sana ne, ben maskeyi takmam. Evet sana ne, ama yarın bir gün eğer Zonguldak'ta bir kısıtlama gelirse bu sana ne değil, beni de ilgilendiriyor. Dolayısıyla burada Ereğli ve Zonguldak'ı bir bütün olarak değerlendirmemiz e, gerekiyor. Ve her zaman şunu söylüyorum. Kış gelmeden bizim bu işi çözmemiz gerekiyor. Eğer biz Ekim ayına, Kasım ayına bu sayılarla girer, girersek can kaybı anlamında çok daha büyük sıkıntılar yaşarız. Onun için e, ben vatandaşlarımızı e, tekrar mesafeye, hijyene ve maskeyi kullanmaya davet ediyorum.
Efendim okullarla ilgili bir şey diyeceksiniz. Yüzde yirmi.
Ya şöyle, okullar genel bir politika. E, bize söylenen okullar açılacakmış gibi bütün hazırlıklarınızı yapın diyorlar. Biz de bütün hazırlıklarımızı yapıyoruz. Ama okulların açılması ya da kapatılması benim meselem değil. Burada e, Milli Eğitim Bakanımız, devletimizin büyükleri ne derse biz ona uyarız. Ama biz yirmi birinde açılacakmış gibi de bütün hazırlıklarımızı yapıyoruz. Eğitimlerimizi yapıyoruz, hijyeni yapıyoruz, diğer tedbirleri alıyoruz. Ama yirmi birinde Sayın Milli Eğitim Bakanımız bir hafta daha uzattık derse buna benim bir müdahalem e, olmayacak. E, dolayısıyla okullarda da gerekli tedbirler e, alınıyor ama Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Bakanlarımızın alacağı kararı biz e, uyarız. Biz hazırlıklarımızı yapıyoruz şu anda.
Sayın Kaymakamım, en son fakülteler konusunda Sayın Saadet Oruç'la beraber bir e, inceleme yaptınız.
Evet.
Fikir alışverişi yaptınız.
Evet.
O günden bu yana bir gelişme var mı efendim?
Gelişme oldu. E, o zaman e, elimizde projenin gecikmesi vardı. Yani proje üzerinde. O alanı e, siz gezdiniz. E, alanın askeriye tarafında dört beş tane bir güruh ağaç var. O ağaçları biz e, kıyamadık. Onların kesilmemesi için projede bir değişiklik yaptık. Onu bekliyoruz. Ondan sonra e, harfiyatına biz başlayacağız. Yani kamu olarak e, belediye, kaymakamlık, ticaret odası ve e, buradaki ticaretle uğraşan arkadaşlarımızın bağışları var kaymakamlığımızda. E, zannediyorum öyle bir bağış kampanyasında geniş bir kitleye yayacağız. Şu ana kadar hep müteahhitler bağışlamıştı. O kampanyayı vakti saati geldiğinde genişleteceğiz. Biz harfiyatına başlayacağız. Harfiyatını yaptıktan sonra da işte e, Akın e, Tatoğlu'na, Erdemir'e e, ve e, bir kısmını da biz Eğitim Vakfı olarak e, yapacağız. Üç inşaata da aynı anda başlayacağız. Yani çalışıyoruz, üzerindeyiz. E, takip etmeden e, bu işler olmuyor. Mesela buradaki şeyi de biraz önce ben e, kısmen size anlattım. Tam biz askıya çıktık. on altı günde Covid'den dolayı askıdan indirdiler. Bir daha üç ay boş bekledik biz. Yoksa buraya biz elli kere şimdiye projesini yaptırmış olacaktık. Yani fakülte yavaş işliyor gibi gözüküyor ama ben her gün bir saatimi fakülteye ayırıyorum.